En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün bir Kasım iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Almanya'da vaka sayıları yeniden artışa geçerken Sağlık Bakanı aşı merkezlerinin yeniden aktif hale getirilmesi çağrısında bulundu. Detayları paylaşacağız. Almanya'da aylardır gündemde olan trafik cezalarına büyük zam gelmesini öngören uygulama dokuz Kasım'da başlıyor. Cezaların birçoğu yüzde yüzden fazla zamlandı. Peki hangi ihlalin cezası ne kadar oldu? Hepsini birazdan aktaracağız. Belçika'da Müslüman bir ailenin evini kundaklayan, yangında ölmeyen iki, iki küçük çocuğu da silahla vurarak öldürmeye çalışan ırkçı caninin bu eylemin üzerinden neredeyse yirmi yıl geçti. O ırkçı saldırının yaşandığı ev Irkçılıkla Mücadele Vakfı'na dönüştürüldü. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin diğer başlıklarını birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da vaka sayıları yeniden artışa geçti. Bugün açıklanan vaka sayıları dikkate alındığında sayılar geçen hafta pazartesine göre üç bin daha fazla. Almanya'da dördüncü dalga kendini iyiden iyiye hissettirmeye başlarken Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn artan yeni vaka sayıları nedeniyle eyaletlerden aşı merkezlerini tekrar açmalarını istedi. Spahn güçlendirici üçüncü doz içinde altmış yaş üstünün merkezlere davet edilmesini önerdi.
Almanya'da yeni vaka sayıları sonbahar mevsiminin gelmesiyle artış göstermeye başladı. Almanya'da federal hükümetin pandemiyle mücadeleden sorumlu bilimsel kuruluşu Robert Koch Enstitüsü tarafından açıklanan verilere göre son yirmi dört saatte dokuz bin altı yüz elli sekiz yeni vaka tespit edildi.
Die
Bu rakam geçen hafta pazartesi gününe göre üç binin üzerinde bir artış olduğu anlamına geliyor.
Immer noch praktisch in ganz
yedi günde her yüz bin kişide yeni vaka sayısını ortaya koyan insidans değeri ise yüz elli dört virgül sekize çıktı. Bu değer bir hafta önce yüz on virgül bir düzeyindeydi. Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn, artan yeni vaka sayıları nedeniyle eyaletlerden Eylül ayı sonundan bu yana kullanılmayan aşı merkezlerini tekrar aktif hale getirmelerini istedi.
Deutlich besser, aber mit
Spahn, güçlendirici doz aşıların en fazla kişiye en hızlı şekilde yapılabilmesi için eyaletlerin Eylül sonundan bu yana beklemede olan aşı merkezleri şimdi yeniden çalışmaya hazır olmalı dedi.
Spahn ilk adım olaraksa altmış yaş üstü herkese mektup gönderilerek bir doz daha aşı olmaya davet edilmesi çağrısında bulundu ve bunun daha önce iyi sonuç verdiğini belirtti. Almanya'da aşılama kampanyası yaz mevsiminden bu yana hız kesti. Bu nedenle aşılama kampanyasında önemli bir görev üstlenen aşı merkezlerinin çoğu da kapandı. Resmi rakamlara göre seksen üç milyonluk nüfusun üçte ikisi aşılandı.
Vaka sayılarının son dönemde artışa geçtiği ülkelerden biri de Avusturya. bir Kasım'dan itibaren yürürlüğe giren uygulamaya göre ülkede yeni tip koronavirüs vaka sayılarındaki artış nedeniyle tüm çalışanlardan aşı, P C R testi ya da hastalığı geçirmişse bunun ibrazı istenecek. Ülkede yoğun bakım hasta sayısının altı yüze çıkması durumundaysa aşı yaptırmamış olanlara yönelik sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Avusturya'da yeni tip koronavirüs vaka sayılarındaki artış nedeniyle tüm çalışanlardan aşı, P C R testi ya da hastalığı geçirmişse bunu ibrazı istenecek. Avusturya Sağlık Bakanlığı'nın yayımladığı düzenlemeye göre çalışanların bir Kasım'dan itibaren iş yerlerine aşı veya P C R testi yaptırdıklarını veya hastalığı geçirdiklerini ibraz etmeleri gerekiyor. Yürürlüğe giren düzenlemenin tam anlamıyla uygulanmasına on dört Kasım'da başlanılacak. Bakanlık, işveren ve işçilere iki haftalık geçiş süresi tanıyacak. Bu arada kış turizmine yönelik önlemler de açıklandı. Buna göre kayak merkezlerine girişte de aşı, test ve hastalığı geçirmiş olma şartı aranacak. Öte yandan iktidar özellikle yoğun bakım hasta sayısının artması durumunda uygulanacak yeni yol haritasını kamuoyuyla paylaştı. Aşı yaptırmamışlara yönelik şartların ağırlaşacağı yeni düzenlemeye göre yoğun bakım hasta sayısının beş yüze çıkması durumunda yaşamın birçok alanında yalnız aşı yaptırmış ya da hastalığı geçirmiş kişilere giriş izni verilecek. Yoğun bakım hasta sayısının altı yüze ulaşması durumundaysa aşı yaptırmamış kişilere yönelik sokağa çıkma kısıtlaması uygulamaya konulacak. Hükümetin açıkladığı yeni düzenlemelere tepki gösteren Covid on dokuz karşıtları protesto gösterileri düzenledi. Başkentin önemli sembollerinden Karl Kilisesi önünde toplanan göstericiler, Avusturya bayraklarının yanı sıra aşı ve hükümet karşıtı pankartlar taşıdı. Konuşmacılar iktidarın yaklaşık iki yıldır normale dönüleceğine ilişkin açıklamalar yaptığını, ancak yeniden kısıtlama kararları alınmaya başlandığını, halkın aşı yaptırmaya mecbur bırakılmak istendiğini savundu.
Almanya'da milyonlarca sürücünün merakla beklediği yeni trafik cezaları ile ilgili süreç netleşti. Yeni cezaların uygulanması dokuz, dokuz Kasım'da ülke genelinde başlıyor. Trafik ihlallerinde cezalar yüzde yüz, Bazı ihlallerde ise neredeyse yüzde iki yüze oranla artırıldı. Şehir içi ve otoyollarda belirlenen hız sınırının aşılmasıyla kurtarma şeridi açmayanların maruz kalacağı cezalar da cep yakacak. Şimdi gelin hangi ihlal için ne kadar ceza belirlendi onlara detaylıca bakalım.
Almanya'da Ulaştırma Bakanlığı'nın yayınladığı genelge sonrası trafik cezalarında büyük artışın yaşandığı yeni zam tarifesi dokuz Kasım'da yürürlüğe giriyor. Yürürlüğe girecek yeni trafik cezaları uygulamasına göre yerleşim yeri ve şehir dışı hız sınırlarını aşanlar en az yüzde yüz daha fazla ceza ödeyecekler. Yeni belirlenen cezalara göre yerleşim yerlerinde hız sınırını on kilometreden fazla aşanlar bundan sonra yirmi beş avro yerine elli avro ceza ödeyecekler. Yerleşim yeri hız sınırını otuz kilometre aşanlarsa yüz avro yerine iki yüz altmış avro ödeyecekler. Hız sınırının kırk kilometreyi aşması durumundaysa dört yüz avro ceza ödenecek. Yerleşim alanları dışında hız sınırını on kilometre aşmanın cezası da yirmi avrodan kırk avroya çıkarıldı. Hız sınırının yirmi kilometreden fazla aşılması durumundaysa en az yüz avro ceza kesilecek. Trafik sıkışıklığında kurtarma şeridi açmayanlar iki yüz ila üç yüz avro arası ceza ödeyecekler, ek olarak iki ceza puanı alacaklar ve ehliyetlerine bir ay el konulacak. Aynı şekilde kurtarma şeridinden gidenler de en az iki yüz kırk avro ceza ödeyecek, iki ceza puanı alacak ve ehliyetlerine bir ay el konulacak. Durma ya da park yasağı olan yerlerde park edenler elli beş avro ceza ödeyecek. Park süresi uzadıkça cezalar da katlanacak. Ambulans, itfaiye ve polis araçlarının giriş ve çıkışını engelleyecek şekilde park edenler yüz avro ceza alacak. Aynı şekilde yaya ve bisiklet yolunu engelleyenler de yirmi avro yerine yüz avro ödeyecek. Bu kişiler ayrıca bir ceza puanı alacak.
Geçiyoruz Belçika'ya. Tarihler yedi Mayıs iki bin iki, saatlerse, saatlerse gece dördü gösterirken Belçika'nın başkenti Brüksel'de Fas kökenli üç çocuklu bir ailenin evinde ülkede yaşanan en büyük ırkçı saldırılardan biri gerçekleştirilmişti. Ailenin ırkçı komşuları önce evi yakarak anne babanın ölümüne neden olmuş, daha sonraysa gece yataklarında yakalandıkları yangından kurtulmaya çalışan altı yaşındaki Valit ve on bir yaşındaki abisi Yasin'i vurarak ağır yaralamıştı. Irkçı cani daha sonra ise intihar etmişti. Hem yaralanan iki çocuğu hem de ablaları Kenza'yı ise ailenin başka bir komşusu canını ortaya koyarak kurtarmıştı. İşte bu ırkçı saldırının meydana geldiği bu ev şimdi Irkçılıkla Mücadele Vakfı'na dönüştürüldü. Tabii bu ırkçı saldırının gelecek nesillere gösterilmesi adına güzel bir adım. Ancak buradan şu öz eleştiriyi de yapmak istiyorum. Maalesef bu ırkçı hadiselerin birçoğu hiçbirimizin gündeminde olmuyor. En azından çoğumuzun. Tabii bu saldırıları birçoğumuz duymuyor, görmüyor, bilmiyoruz. Belçika'da yaşanan bu vahim hadise de bunlardan biri. Belki de birçoğumuz bu olaydan bir haber. Elbette bu saldırılara saplanıp kalmayacağız, geleceğe bakacağız. Ancak Almanya'da yaşanan N S U terör örgütünün eylemleri, Hanau olayı, Merve Elşerbini'nin öldürülmesi gibi bu tarz meseleleri de unutmayacağız, unutturmayacağız. Şimdi haberimizi izleyelim.
J'entends autour de moi que
Belçika'da bundan yaklaşık yirmi yıl önce ırkçı bir saldırıda öldürülen kırk beş yaşındaki Habiba El Hacci ve kırk yedi yaşındaki Senasnail Ahmet'in anısına oturdukları bina Habiba Ahmet Vakfı olarak açıldı. Sembolik olarak başlatılan bu eylemle aşırı sağcılığa ve ırkçılığa karşı bir mücadele verilmeye çalışılıyor. Eylem, ailenin üç çocuğunu saldırıdan kurtaran komşusu Gerard Bayk, Belçika Kraliyet ailesinin bir üyesi olan Prenses Marie Esmeralda tarafından destekleniyor. Öte yandan ırkçı saldırının yapıldığı evin bulunduğu Van der Linden Caddesi'ne de Habiba Ahmet Caddesi isminin verilmesi talep ediliyor. yedi Mayıs iki bin ikide sabah saat dört civarında Brüksel'in Van der Linden sokağındaki yüz yirmi bir nolu binanın kundaklanması sonucu çıkan yangında Senasnal Ahmet ve El Hacci Habiba hayatlarını kaybetmiş, olayda binayı kundaklayan ailenin komşusu yetmiş dokuz yaşındaki ırkçı Hendrik White, o esnada yataklarında uyuyan on bir yaşındaki Yasin ve kardeşi Valid'i de vurup intihar etmişti. Ölüm kalım savaşına dönen evden onları ve ablaları Kenza'yı hayatını da riske atarak kurtaran ve hastaneye götürense diğer komşuları Gerard Bayk olmuştu. Saldırının daha sonra Belçika'da aşırı sağcı parti Vlaams Blok sempatizanı biri tarafından yapıldığı ortaya çıkarken bu saldırının tek nedeninin ise ırkçılık olduğu yapılan soruşturma neticesinde belirlenmişti. Vakıfla aşırı sağcılığa ve ırkçılığa karşı bir mücadele amaçlanırken olayın zihinlerden silinmemesi ve bir daha yaşanmaması amaçlanıyor.
C'était toujours un problème de voisinage. Et donc, elle n'arrêtait pas de porter des plaintes. Je crois qu'en une année, je ne sais pas combien il y a eu de plaintes.
Almanya'ya göçün altmışıncı yılı çeşitli etkinliklerle anılmaya devam ediyor. Türkiye'nin Berlin Büyükelçiliği'nde Almanya Türk Diasporası'nın altmışıncı yılı başlıklı bir program düzenlenirken Almanya'ya göçün sembol şehri haline gelen İstanbul'da da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Almanya İş Gücü Göçü'nün altmışıncı yılı etkinlikleri düzenledi. Berlin'deki programa Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da videolu mesaj gönderdi.
Türkiye ile Almanya arasında imzalanan iş gücü anlaşmasının altmışıncı yıl dönümü dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenlenmeye devam ediyor. Türkiye'nin Berlin Büyükelçiliği'nde Almanya Türk Diasporası'nın altmışıncı yılı programı başlıklı bir program düzenlendi. Etkinliğin başında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın video mesajı izlendi. Erdoğan, bir dönem misafir işçi olarak ekmeğinin peşinde koşan Almanya'daki Türklerin bugün birçok alanda başarılı işlere imza attığını söyledi.
Bundan altmış yıl önce ellerinde bavulları, gönüllerinde sıla hasretiyle Almanya'ya giden vatandaşlarımız bugün üç buçuk milyona ulaşan nüfuslarıyla Almanya'nın asli, ayrılmaz ve vazgeçilmez bir parçası haline geldiler. Bir dönem misafir işçi olarak ekmeğinin peşinde koşan Almanya'daki kardeşlerimiz bugün artık tıptan mühendisliğe, spordan sanata, müzikten edebiyata kadar her alanda göğsümüzü kabartan işlere imza atıyor.
Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Ahmet Şarşen ise somut ekonomik ihtiyaçlar doğrultusunda hazırlanan işgücü anlaşmasının aradan geçen altmış yılda ekonomik boyutu aşan sosyal ve kültürel yansımalarının görüldüğünü dile getirdi.
Özellikle birinci nesil insanlarımız ama onların çocukları ve torunları da Almanya'da tutunmuş, başta yalnızlık ve hasret, büyük zorluklara dayanmış, hem Alman ekonomisine hem de Türkiye'de bıraktıkları sevdiklerine katkıda bulunmaya devam etmişlerdir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Almanya Başkonsolosluğu ve Goethe Enstitüsü işbirliğiyle düzenlediği Almanya'ya İş Gücü Göçü'nün altmışıncı yılı etkinlikleri de İstanbul'da Cemal Reşit Bey Konser Salonu'nda gerçekleştirildi. Programın açılış bölümünde konuşan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Türkiye ve Almanya arasında altmış yıl önce imzalanan anlaşmayla birçok vatandaşın umut yolculuğuna çıktığını belirtti.
bin dokuz yüz altmış birde başlayan göçün bu yıl dönümünde.
Etkinliğe Almanya Federal Cumhuriyeti eski Meclis Başkanı Profesör Doktor Rita Süssmuth, Almanya Federal Cumhuriyet Büyükelçiliği Maslahat Güzarı Henning Georg Simon, Goethe Enstitüsü Güneydoğu Avrupa Direktörü Angela Kaya da katıldı.
İslam Toplum Milli Görüş Gençlik Teşkilatları Türkiye ile Almanya arasındaki iş gücü anlaşmasının altmışıncı yılı nedeniyle Almanya'nın altı farklı şehrine misafir işçi olarak gelen ilk neslin ve torunlarının yer aldığı kısa bir video klip hazırladı.
Celal Köse, Stahlarbeiter.
İslam Toplumu Milli Görüş Gençlik Teşkilatları, Türkiye ile Almanya arasında otuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarihinde imzalanan İş Gücü Anlaşması'nın altmışıncı yıl dönümü sebebiyle Almanya'nın altı farklı şehrine misafir işçi olarak gelen ilk neslin ve torunlarının yer aldığı kısa bir video klip hazırladı.
Şükran Çerçi, Krankenschwester.
yirmi beş otuz Ekim tarihleri arasında sosyal medya hesapları üzerinden yöneltilen göçle alakalı sorulara genç hanımlar cevap vererek aksiyona dahil oldu. Hazırladıkları video kliple yarım asırdan uzun bir geçmişe sahip olan göç tarihini ve kültürel mirası diri tutmayı amaçladıklarını belirten Kadınlar Gençlik Teşkilatı Kurumsal İletişim Başkanı Hatice Kübra Ergün, sosyal medyada otuz Ekim tarihinde yayınladığımız videoyla büyüklerimize fedakarlıklarından dolayı teşekkür etmek ve farkındalık oluşturmak istedik dedi.
Şahin Kargınoğlu, Textilarbeiter.
İ G M G Kadınlar Gençlik Teşkilatı Başkanı Zehra Karataş, İkinci Dünya Savaşı sonrası Almanya'nın istihdam ihtiyacını karşılamak üzere işgücü anlaşması neticesinde Almanya'ya gelen işçilerin ülkede kalarak Almanya'ya farklı bir renk kattıklarını ve göçün her iki toplumu da şekillendirmeye devam ettiğini dile getirdi. Video klibi Kadınlar Gençlik Teşkilatı ile ortaklaşa yapan İ G M G Gençlik Teşkilatı Başkanı Furkan Kahraman da altmış yılın ardından artık bu toplumun eşit yurttaşları olduklarını vurguladı. Dedelerimiz göçmendi, bizse göçmedik, burada doğduk diyen Kahraman, artık buralarda bizim vatanımız diye konuştu.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.